Merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Tamam, alkışları keselim. <laughs> Ben Yaren Yurtseven. Bugün sizinle beraber yirmi dört saat serisinin ikincisini çekiyoruz. Ve bugünkü konumuz ne yapacağız acaba? Cips yiyeceğiz. Evet, yirmi dört saat boyunca cips yiyeceğiz. Ay, nasıl olacak hiç bilmiyorum ama aklımda değişik fikirler var. Farklı böyle kombinasyonlar var. Şimdi iki tane cips var evde. E, bu yeterli olmayacak tabii ki de. Daha kahvaltı yapmadım ve karnım aç. Şimdi gidip cipsleri tamamlayacağız. Bazı aldıklarımı da göstermeyeceğim. Yerken öğünlerde göreceksiniz. Böyle biraz farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. O zaman markette görüşürüz. Selam, başka şeyler de koydu ama ben şunlardan yiyemeyeceğim tabii. Şimdi birkaç tane daha seçeceğiz. Sonra bitiyor. Arkadaşlar bir sürü bir sürü şey aldık. Şimdi annem bekliyorum. Annem biraz daha alışveriş yapıyor. Buradan sonra e, bir tane aklımda bir fikir var aslında. Onu almaya gideceğiz.
Acaba ne var?
Evet, bir karışım bir şey yapacağım. Bunu akşam yemeği için düşünüyorum aslında. Bakalım. Arkadaşlar bir sürü cips aldım. Hep sevdiklerimden almaya çalıştım. Bir tane yeni cips vardı. Cips de yani kraker ama cips gibi aslında. Bunu bence sayılır. Acılı böyle yeni çıkmış bu. Bunu deneyebiliriz diye düşündüm. Ama sabah e, ne yiyeceğime şu an hala karar vermiş değilim. Daha hafif şeyler yemek istiyorum acıdan ziyade. Evet arkadaşlar, seçimimi yaptım ve geldim. E, süt mısır küçük böyle <laughs> bir cips seçtim. Bence sabah kahvaltısı için ideal diye düşünüyorum. Yani sabah kahvaltısında kim cips yer ki ideal olsun. Arkadaşlar ben e, geç kalkıyorum. Belki aranızda bilenler vardı. Biraz uyku düzenim bozuk bu aralar. Geç kalktım. Bizimkiler kahvaltı yapıyordu zaten o sıra ama katılamadım. Çünkü bugün yirmi dört saat cips yiyeceğiz dedik. Kuralımıza uyalım. Ee, onları bekledim açıkçası. Ben çıkıp alayım falan. Onlar da alışveriş yapacakmış. Ee, kardeşim ve annem de geldi. Dedim tamam, birkaç tane market gezdik falan. Daha bir, bazı mağazalara falan baktım. Devam ediyorlar onlar. Dedim ki benim gitmem lazım. <laughs> Ben video çekeceğim. Kahvaltı daha yapmadım. Kahvaltımı çekmem lazım. Hava da biraz karanlık. Hani ee, çok geçe kalacaktım. O yüzden dedim ki ben gidiyorum. Siz devam edin. Onlara da bir tane sipariş verdim. Ee, bir tane öğünümde kullanmak için bir şey sipariş verdim. İleride görürsünüz öğünümde acaba. Sonuna kadar izlerseniz görürsünüz. Öyle sonra geldim. Kendim de aldığım bir şeyler var aslında arkadaşlar. Bir şeyler değil de bir şey aldım. Bir de onları aldım. İki tane öğün için farklı e, tatlar. Artık bir şeye bandırıp mı yerim? Bir şeye katıp mı yerim? Karışık bir şeyler mi yapalım çipsten? Değişik kombinasyonlar. Bilemiyorum artık. <laughs> Neyse, çok acıktım. Ay ben bu cipsi çok seviyorum ya. Çok güzel. Ben bunu bu şekilde yiyorum arkadaşlar o zaman. Hmm. Yani şu görüntüden çok acıktığımı anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. <laughs> Çok güzel ya.
Arkadaşlar ben cipsi çok seviyorum ama benim yüzümde sivilce yapıyor. Eskiden hani çok tüketmezdim. Kardeşim alıştırdı. <laughs> Neredeyse her gün cips yiyoruz ya ve gerçekten sivilce yapıyor. Ara verince hemen düzeliyor cildim. Ama cipsisiz de olmuyor. Çok seviyorum. Ben de çok seviyorum. Ama cipsiyi böyle sade yemeyi sevmiyorum açıkçası yani. Yanında bir çikolata istiyor insan ama maalesef bugün yiyemeyeceğim. Ah ah dertlendim. <laughs> Son üç tane kaldı galiba. Şuradan bakmaya çalışıyorum. <laughs> Evet. Arkadaşlar cipsimiz bitti. Evet, kahvaltım <laughs> çok güzeldi. Bizimkiler geldiler. Bir saat falan oldu. Ben hafiften bir acıkmaya başladım gibi arkadaşlar. İkinci öğünüm de aslında bu size sürpriz olacak <laughs> öğünlerden biri olabilir diye düşünüyorum. Ama hangi cipsle yapacağımı şu anda tam karar veremedim. Acılı bir şey mi, böyle baharatlı mı, tuzlu mu? Böyle daha çok bilemedim. Bu arada arkadaşlar ben orada markette sadece <laughs> cips alabiliyorken, çikolatalar bana oradan göz kırparken, ha geldi.
Ben çikolata aldım.
Bu gitti. Gitti. Çok güzel çikolatalar aldı.
Evet, üzerimdeki ben konuşayım birazcık da.
Benim yiyemeyeceğimi bile bile
Üzerimdeki gibi pembemsi bir çilekli çikolata aldım.
çilekli çikolatalar aldı arkadaşlar.
Karamelli çikolata aldım. Ablam da oradan bana baktı.
Gıcıksın diyorum. Gıcıksın. Gerçekten gıcıksın yani.
Yaren Sulu yine Yaren Sulu'nun yapıyor arkadaşlar.
Yani ha, tabii tabii. Neyse ben ikinci öğünüm olan <laughs> cips öğünümü hazırlamaya gidiyorum o zaman. Size de sürpriz olacak. Buralar biraz karanlık. Hemen açılalım. Hemen ışıklara gelelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi dolaptan sürprizimizi çıkartıyorum. Tadam! <laughs> Bunu.
Neymiş sürpriz neymiş, ben de geleyim.
Yine geldi ya.
Evet geldim. Ben geldim, kör müsün? <laughs>
Arkadaşlar vanilya aromalı ve çikolatalıymış. Hatta üzerinde yazıyor ki Belçika çikolatası varmış ikili. Ben ya bir tane cips seçip buna batırıp yiyeceğim. Ya da e, süt mısırı içine atarak kaşıkla da yiyebilirim. O da güzel bir mix. Hangisini yapsam sence? Senin fikirlerine çok önem vermiyorum.
Bence o zaman sorma bana.
Söyle söyle.
Bana sormamış.
Söyle söyle.
Hani e, Doritos'la ne falan yapıyorlar ya. Sen de dipçe alıp batırırsan güzel olur bence.
Evet, yine fikrini önemsemiyorum. Senin fikrin bence güzel değil.
Ama
Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim cips, yani bunu almasaydım olmazdı. Lay's'in bu yoğurtlu ve e, mevsim yeşillikli cipsi.
ben hiç sevmiyorum.
Evet, o Seren hiç sevmiyor ama ben çok seviyorum bunu.
Ya ekstra gidip almam yani.
Ne?
Tadı güzel. Ekstra gidip almam yani.
Ha, ekstra gidip almazsın.
Cipsi almaya gittiğimde özellikle onu almam yani.
Benim de elim direkt buna gidiyor yani.
Bu varken. Bu varken onu almam.
Neyse. Ama şey yani bu yoğurtlu olduğu için bununla pek yakıştıramadım.
Bence de olmaz.
Ben bir de şunu çok seviyorum. Bu A yüz birden aldık galiba, aynen. Samba'nın bu tırtıklı sade cipsine bayılıyorum. A yüz birin kendi markası ama çok güzel.
Evet, bence de A yüz birin cipsleri.
Bunu seviyorsun. Heh. Allah'ım ortak bir şeyimiz var. <laughs> Tamam tamam şaka yaptım. E, bence bununla bunlar uyumlu olabilir aynen.
Bence sen ben seviyorum diye seviyorsun. <laughs>
Ne, denemek ister misin sen de?
Katılıyor musunuz arkadaşlar? Belki de deneyeceğim yani.
Uyumayın buna. Buna uyumayın. Tamam o zaman Belçika çikolatalı bir de. Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Şirin hiç seviyor diye, Yaren de onları seviyor diye. Kıskanıyor çünkü beni de.
Biz öğünümüze geçelim. Arkadaşlar o gitmişken ben hemen yiyeyim. Şimdi gelir çünkü. Bir de arkadaşlar bunu açtığınızda <laughs> yani şunu direkt çöpe atıyor musunuz?
Kim gitmişken Yaren anlayamadım.
Bir şey yok. Ben bunu direkt alırım yani.
Ay fakir.
Değil mi, öyle bir şey vardı? Bunu yapıyorsan fakirsindir.
Evet. O aklıma geldiği için söyledim.
Sanırım fakirim. Bunun için şöyle ikili böyle karıştıracağım cipsiyle. Sen gelmeden hemen yiyecektim ama geldin, hemen geldin.
Ama gel.
Çok hızlı geldin.
Ben, gel ben gelirim.
Neyse. Çok acıktım. Sen kahvaltı yaptın ya. Ben yapamadım ki. Şunu şöyle biraz karıştıracağım bununla. Çok güzel gözüküyor.
Ha evet.
Ve
Nasıl? Güzel sayacağım ilk o dedi.
kötü kötü, bence çok kötü. Sen bunu sevmezsin, boş ver.
Zehirlenmiyor.
Çok kötü, çok kötü.
Hmm, kesin öyledir. Tamam, deneyeceğim o zaman.
Çok kötü. Bence denemeye gerek yok ya. Midem falan bozulur.
Zehirlenmiyor falan.
Nasıl?
Hmm, güzel.
Gayet güzel. Arkadaşlar bunu kesinlikle deneyin. Ben bunu çok beğendim. Çok güzel ya. Çok çok güzel. Bu şey yapıyorlar ya, yoğurtla böyle baharatları karıştırıp falan sos yapıyorlar. Ben onu hiç sevmiyorum. Ya bir kere denedim. Çok güzel olur diye. Asla beğenmedim. Yani hiç, hiç yiyemedim. Geçenlerde yine bir şans vermek istedim. Yine yaptım bu sefer belki beğenirim diye. <laughs> Ama yine olmadı. Beğenmedim. Ama bu çok güzel. Arkadaşlar ya.
Güzel. Bu video çok güzel oluyor. <laughs> Bu videoyu çok sevdim. Bu arada ben spora başladım arkadaşlar. Haftanın <laughs> şu an bunları yerken bunu anlatmam da
Ayıp değil mi lan?
çok mantıklı işler yapıyorum. <laughs> Spora başladım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle anlatacağım. E, haftanın üç gün spora gidiyorum. Dün de sporum vardı ama iptal oldu. Hocamın e, hastane randevusu varmış. O yüzden iptal oldu. Bir tık moralim bozuldu. Moralim bozulduğu için arkadaşlar bunu yiyorum. <laughs> Moralim hemen yerine geliyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hmm. Damlıyor damlıyor. <laughs> Nasıl kurtardım hemen? Spora başladım arkadaşlar, evet bunu söylüyordum. Ama bugün kilo alacağım bence. Çünkü <laughs> cips yiyorum yani. Ne kadar çok kalorili, yağlı bir şey. Bugün kilo alacağız kesin yani. Akşama çok güzel yemekler var ya. Hiçbirini yiyemeyeceğim. Akşama ben de kendime yemek tarzı bir şey yapacağım. Değişik bir kombinasyon. Onu da göreceksiniz, merak edin biraz. Arkadaşlar <laughs> size şunu göstereceğim diye uğraşıyorum. Evet, şu an içeride yemek hazırlıyorlar ve ben yiyemeyeceğim. Çok dertliyim. Seninle dertleşeyim. Sadece cips yiyebiliyorum. Bu arada acılı baharatlı olanı açtım. Ondan yiyorum şu anda, birazcık atıştırıyorum böyle. Sana vereyim mi? Yer misin? Zeytin sen bunu seslendir. Yer misin?
Ya Yaren Su, ben ayının yerine geçip nasıl yiyeyim? Çok saçma.
Yani saçma değil bence. Al bakayım.
Ya sana inanamıyorum.
Vermem. Acıktım. Birazdan söylemeyeceğim. <laughs> Görürsünüz. Bir verelim barkın yok mu? Yok. Sana vermeyeceğim. Versem mi acaba? Tamam, al. Hepsi benim. Hadi git sen. Git artık, tamam. Artık git. Arkadaşlar. Tam diyecektim ki bu seri çok güzelmiş. Ağzım yandı bir tık. Su içmem lazım. Ama ne diyecektim? Diyeceğim unuttum. Hatırladım. Tam diyecektim ki bu seri çok güzelmiş. Sonra yüzümde çıkacak sivilceler aklıma geldi. <laughs> Dertlendim. Dertlenmemi de cipsi yedire... Yine konuşamıyorum. Neyse. Yine cips yiyorum.
İster misiniz? Çok isterseniz size de vereceğim. Vermez olur muyum hiç? Hı? Ay alamadım. Açın bakayım ağzınızı. Açın, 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 açın. Siz de zeytin gibisiniz ya hemen. Hemen konuyorsunuz. Kimler kandı? Kimler ağzını açtı? Kimler kanmadı? Yorumlara yazın bakalım. Kimler inandı, kimler inanmadı? Arkadaşlar ya bugün ne güzel yemekler var ve benim yediğime bakar mısınız? Cips yiyorum, cips. Ya gerçekten çok büyük bir ceza çekiyorum şu an arkadaşlar. Yani şu çatalınızı bir kullanayım ben sizin. Yemeyeceğim, şöyle batırayım. Yapamıyorum. Alamıyorum. Yemeği hak etmiyorsun diyor. <laughs> Alamadım. Yani şu etler varken ben cips yiyorum arkadaşlar. Galiba bugünün en huzursuz olduğum, en mutsuz olduğum anı şu an. Ve son öğünümüze geldik arkadaşlar. Sürprizim de çiğ köfteydi. <laughs> Daha önce e, belki aranızda yiyenler vardır. Doritos'lu çiğ köfteler, dürümler falan satılıyordu zaten. Bir ara çok viral olmuştu. Ama ben hiç yemedim. Gerçekten hiç yemedim. Şu an aslında e, bunu sizinle beraber deneyimleyeceğim. Cips gününde. Yapalım. Bir adet lavaştan bir şey olur mu? Çok ince zaten arkadaşlar. Yani bundan bir şey olmayacağını düşünüyorum. Bütün gün bir şey yemedim cips dışında. Yani bu kadarcıktan bir şey olmayacağını düşünüyorum. Bunları karıştırarak da yiyebilirim ama incecik ya. Bir şey olmaz. Aslında biraz siz de görün istiyorum arkadaşlar. O yüzden bu açıya geçtim. Ee, şöyle birer tane alalım. İki tane koydum. Şu şekilde yayacağım. Ben birazcık daha e, koyacağım. <laughs> Çiğ köfteyi sever misiniz bu arada? Ben e, gerçekten bayılıyorum. Çok seviyorum ve uzun zamandır çiğ köfte yemiyordum arkadaşlar. Bugün bir içinden <laughs> çiğ köfte yemek geldi. Tamam bence. Şöyle şunları biraz da büzüştürsem mi acaba? Bilemiyorum. Ya da direkt mi koysam? Direkt koyacağım. Zaten birazcık yemiştim. Şöyle koyuyorum. Ya bu şekilde hızladım ama şu soslardan koymalı mıyım hiç bilmiyorum. Acı sos ve nar eşkili e, sosu var. Bilemiyorum. Bu arada arkadaşlar bunlardan içine koyuluyor mu? İnanın hiçbir fikrim <laughs> yok. Ama ben böyle birazcık koyacağım. Ee, çok yeşillik sevmiyorum zaten. Ya acı sos da çok sevdiğim için koyacağım. Cipsi var gerçi ama ben aşırı seviyorum.
Biraz da nar ekşisi. Ve son olarak limonumuzu sıkıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yani böyle mi yapıyorlar bilmiyorum. İlk defa yapıyorum. İlk defa yiyeceğim bunu. Evet arkadaşlar, bir bardak da ayran aldım kendime. Ve ay çok açım. <laughs> Bütün gün aslında bunun hayalini kurdum. Şimdi yiyorum. Yani dürüst olmak gerekirse ben tam bir şey anlayamadım. <laughs> Gerçekten ortalarında mı kaldı cips bilmiyorum ama biraz daha yemeye devam edeceğim. Olmasa da olurmuş. <laughs> Ama kötü değil. Ama gidip kendin alır mısın deseniz bunu almam. Gereksiz buldum açıkçası. Farklı oldu ama aç karnımı doyurdum. <laughs> Biraz daha şu şekilde bir şey yemeseydim, sadece cips yemeye devam etseydim gerçekten ağzım içi çok değişik olmaya başladı. Artık midem bilmiyorum. Çok değişik. Bunu tavsiye etmiyorum bu arada arkadaşlar. Hiçbiriniz yapmayın. Bütün gün cips yemeyin. Ve son lokmamı da atıyorum. Ve sonunda son öğünümle beraber günü bitiriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok değişik bir deneyimdi benim için. Bütün gün cips yemek. Ağzım böyle bir ara çok kötü oldu. Cipsi çok seviyorum ama cipsten soğumaya falan başladım bir ara. Ama fena değildi. Değişik bir deneyimdi. Denedik. <laughs> Sizinle beraber böyle şeyler denemeye bayılıyorum. Çok eğleniyorum ben bu videoları çekerken. Umarım sizler de izlerken çok eğleniyorsunuzdur. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şuraya da Instagram adresimi falan bırakacağım. Oradan da ekleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda neler çekmemi istediğinizi aşağıya yazabilirsiniz. Ben böyle bir kendime defter oluşturdum aslında. Oraya böyle aklıma gelen videoları yazıyorum, yorumlara bakıyorum. Sizin e, tavsiyelerinize bakıyorum, fikirlerinizi alıyorum. Ortaya böyle değişik şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Bu kadar. <laughs> Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinize.